Sadece yürüyerek kilo vermek mümkün mü? Bu videoda sadece yürüyerek nasıl kilo verebileceğinizi göreceksiniz. Gelin birlikte tüm detayları inceleyelim. Yürüyüşü hafife almayın. Tüm vücudu çalıştırır. Ekipmana gerek yoktur. Metabolizma hızlandırır. Stresi ve gerginliği azaltır. Bağışıklık güçlendirir, duruşunuzu düzeltir ve kalp sağlığınızı korur. Haftada 500 gram vermek için günde 500 kalori fazladan yakmak gerekiyor. Yürüyüş yaparak günde fazladan 500 kalori yakmanız için saatte 6 kilometre hızla 10.000 adım atmanız gerekiyor. Gelin birlikte günde 10.000 adım atmanızı kolaylaştıracak ipuçlarını inceleyelim. Unutmayalım, bir süredir düzenli yürüdüğünüz halde kilo veremediğinizi gözlemliyorsanız yürüme hızınızı ve mesafenizi arttırmanız gerekiyor. Asansör yerine merdivenleri kullanmayı alışkanlık haline getirin. Hava dışarıda yürüyüş yapmaya müsait değilse yürüyüş yapmak için AVM gibi kapalı alanları tercih edebilirsiniz. Bir koşu bandı edinerek evde boş vakitlerinizde yürüyüş yapabilirsiniz. TV karşısında ne kadar yürüdüğünüzü fark etmeyeceksiniz bile. Hava elverişliyse ve vaktiniz varsa çocuklarınızı okula yürüyerek götürebilirsiniz. Otobüsten bir durak önce inerek yürüyebilirsiniz. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla yürüyebilirsiniz. Böylece rutininizi canlandırabilir ve daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Aracınızı uzak yerlere park ederek daha fazla yürüme imkanı yakalayabilirsiniz. Evcil hayvanınızla yürüyüş yapabilir ve birlikte eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz. Daha fazla video gelsin istiyorsanız abone olmayı, paylaşmayı ve zili açmayı unutmayın lütfen.